Zaman Mekan Futbol'a hoş geldiniz. Kloof Çay'ın sunduğu Futbol İklimi programında bir kez daha birlikteyiz. Biraz böyle gelenek gibi oldu artık hafta sonları maç sonrası Akın abiyle karşılıklı, daha doğrusu beraber program yapıyoruz. Hafta içi de 15 dakika konsepti içerisinde bu tür videoları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda Spor Toto 1. Lig'in 29. hafta maçlarından bahsetmeyi planlıyorum. Aslına bakarsanız biraz şey gibi oldu. Bir öğretmen mesela işte aynı şubenin diyelim ki 7. sınıfların 4 tane farklı şubesine giriyor aynı sınıfların. Dersi 4 kere anlatır. Yani ben de pek hoşlanmam bu gibi şeylerden aslında. Çünkü evet öğrenci için ilk oluyor ama siz artık o dersi 4. defa anlatıyorsunuz. Aynı espriyi yapıyorsunuz falan. Burada da niye bunu söylüyorum? Çünkü geçen hafta tam da bu zamanlar esasında 29. hafta ile ilgili bir video çekip göndermiştik ve yayınlanmıştı bu. Fakat bu videonun yayınlanmasından işte bir gün sonra falan aşağı yukarı Türkiye Futbol Federasyonu haftanın maçlarının Spor Toto Süper Lig hariç geriye kalan bütün lig maçlarının olumsuz hava koşulları nedeniyle bir hafta ertelendiğini duyurdu. Tabii bu çok geçerli bir sebep değildi. Niçin olduğunu aşağı yukarı herkes tahmin ediyordu. Yani hakem kaosu var şu anda Türk futbolunda. Ciddi bir hakem kaosu. Geçen programda konuştuk onu. Merak edenler izleyebilirler. Niçin böyle bir şey olduğunu ve işte arka planda neler olabileceği ile ilgili görüşlerimizi paylaşmıştık. Şimdi bundan bağımsız olarak yeni haftayı tekrar konuşacağız. Sonuçta aynı maçlar oynanacak. Ve bu maçların sonucunda da puan tablosu şekillenecek. Yine benzer şeyleri söyleyeceğim konular olabilir ama bazı gelişmeler de oldu. Bunlardan da bahsedeceğiz. Evet, hafta İstanbulspor Ankara Keçiörengücü maçıyla başlayacak. İstanbulspor geçen sene hayli formdaydı. Playoff oynamıştı. Bu seneye iyi başlayamamıştı. Kadro olarak da zayıfladığı düşüncesi vardı. İyi başlayamadı ama sonra bir teknik direktör değişikliği ardından işte Osman Zeki Hoca'nın gelmesiyle birlikte bir toparlanma sürecine girdi. Eldeki malzemeyi en iyi şekilde kullanıyor. İbrahim Yılmaz'dan çok efektif olarak faydalanıyor. Hem kaptanı hem golcüsü. Bu anlamda ligin dişli takımlarından birisi durumuna geldi İstanbulspor. Hatta puan tablosuna baktığımızda da uzun süre böyle 6.lıkta iken artık 4. sıraya kadar yükseldi. Keçiörengücü de Taner Taşkın'la bir çıkış yakaladı. Başlarda epey sonlardaydı. Yani ligin son sıralarındaydı. Çok iyi yani hiç iyi başlayamamıştı. Onlar da bir toparlanma sürecine girdiler. İstanbulspor evinde iyi futbol oynuyor. Değişik bir takım. Ama çok ilgi çekici bir maç olur mu? Olmaz. Yani bu <laughs> görüntü bunu ortaya koyuyor. Ümraniyespor Altınordu müsabakası. Ümraniyespor'la ilgili Ümraniye'de Meskun olan bir Ümraniye sakini olarak görüşlerimi belirttim. Ümraniyespor'un durumundan hiç memnun olmadığımı söyledim. Niye memnun olmadığımın gerekçelerini de açıkladım. Buna katılmayanlar olabilir ama benim düşüncelerim bu. Yani Ümraniyespor'un bir üst lige çıkmaması gerekiyor. Yani doğru bir şey değil bu. Futbol adına doğru bir şey değil. Bu arada tabii Ümraniyespor'un hocasını ve futbolcularını tenzih ediyorum. Yani onların mücadelesi, başarıları ayrı bir şey. Ama anlatmak istediğim şey şu. Başakşehir şampiyon olduğunda kaç kişi sevinmişti? Hatırlayın o şampiyonluk kutlama karesini. Yani hiç böyle alakasız tipler bile girmişti orada. Ne alakaları varsa kulüple, başarıyla en önde yer alıyorlardı falan. Neyse. Ümraniyespor Altınordu maçına bakalım. Altınordu da bu sene artık düşecekler dediğimiz anda son iki maçını kazanarak çıkış trendi yakaladı. Bu anlamda yani formda bir takım olarak geliyor Altınordu Ümraniye deplasmanına. Fakat Ümraniye'nin de içeride yani çok etkili oynamasa bile tahakkümü altında geçen maçlar oynuyor ve genelde istediği neticeyi elde ediyor. Bu anlamda tabii ki favori Ümraniyespor olarak görülüyor. Bu arada Ankaragücü ile beraber çok ciddi bir avantaj elde ettiklerini, Ankaragücü'nün çok daha büyük bir avantaj elde ettiğini de söylemek gerekiyor. Cumartesi gününün bir diğer maçı saat 4'te oynanacak. Büyükşehir Belediye Erzurumspor'la Samsunspor arasında. İki takımın durumları aslında birbirine benziyor. İyi kadro kurdular. Hedef Süper Lig doğal olarak ve ilk iki sıradan çıkmaktı. Ancak ilerleyen süreçte Erzurumspor'da aslında bunu da geçen programda çok ayrıntılı konuştuk. Yani oradan takip edebilirsiniz. Erzurumspor'da muhtemelen başka problemler var. Yani Erkan Sözeri, ardından Yücel İldiz, bu iki teknik adam gitti. Samet Aybaba gelecek, geldi denildi. Ben de geçen programda buna göre yorum yapmıştım ama Samet Aybaba gelmedi. Samet Aybaba'nın da gelmeyişi de bir işarettir bence. Yani o demek ki istediği şartları haiz görmedi Erzurum'daki durumu. Bu nedenle gelmedi ve Muzaffer Bilazer'le çalışmalarını sürdürüyor Erzurum Belediye, Erzurumspor. Samsunspor'sa yani aslında şu anda direkt hedef rakibi Erzurum artık. Çünkü uzun süre Erzurum 3. sıradaydı. İlk ikiyi zorluyordu ama son haftalardaki kötü gidişiyle birlikte artık 6.'lığa kadar düştü. İki takım arasında da 5 puanlık bir fark var. Yani Samsunspor'un kazanması halinde hem 2'ye düşecek hem de maç fazlası var Erzurum'un. Bu anlamda çok kritik bir maç iki takım içinde. Yani yenilmezse de avantajlı ama galip gelirse çok ciddi bir avantaj elde edecek ilk 6 yolunda. Bu nedenle önemli bir karşılaşma. Haftanın ilgi çekici maçlarından birisi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İki takımın da çok tecrübeli oyuncuları var. Oyuncuların o günlük form durumları çok etkiliyor müsabaka sonuçlarını. Yine öyle olacaktır diye tahmin ediyorum bu karşılaşmayla ilgili olarak. Menemenspor, Beypiliç Boluspor maçına baktığımızda çok dengesiz, ne yapacağı belli olmayan iki takımın karşılaşması aslında. Boluspor tam böyle bir form tutmuştu. Geliyor alttan ilk altıyı zorlayacak diye düşünürken Kendi adına tuhaf ve kötü sonuçlar aldı. Menemen Spor'un da sağ solu belli olmuyor. Yani açıkçası işte son hafta Samsun'da farklı kazandı. Samsunspor'u evinde ilk defa mağlup etti bu sezon. Dolayısıyla ilginç bir maç olur. Ama ben Boluspor'un biraz daha avantajlı olduğu kanaatindeyim. Bandırmaspor Tuzlaspor maçına baktığımızda da Bandırmaspor, yani futbol çok ilginç bir şey hakikaten. 2016-17 sezonunda son maçta Samsun'da 0-0 biten maçın ardından Bandırmaspor küme düşmüştü. O maçı kazansaydı Samsunspor düşecekti. 2017'de küme düştüğü kadrosunda da çok iyi oyuncular vardı. Kalecisi Okan Kocuk'tu mesela. O zaman da çok iyi formda bir kaleciydi. Okan çok beğendiğim bir kaleciydi ta o zamandan beri. Sonra ertesi sene neredeyse 2B'den düşeceklerdi. Neredeyse son maç son dakikaya 1-0 veya bir farklı mağlup girdiler. Batuhan Karadeniz'in uzatmada attığı iki golle rakibini mağlup ederek kendisi ligde kaldı. Yani 2B'de kaldı. Yani 3'e düşecekti. Oradan tutundu. Sonra işte lig atladı. Spor Toto 1. Lige çıktı ve şimdi de Süper Lig'i zorlayan takımlardan birisi durumunda. Futbol böyle bir şey. İlginç bir şey yani. Öte yandan ilçesi olduğu ilin takımı Balıkesirspor'un da çok zor durumda olduğunu görüyoruz. Yani farklı hikayeleri var yani futbolun. Neyse, Tuzla Spor karşısında ben Bandırmaspor'u ağır favori olarak görüyorum. Elbette ki futbol bu. Belli olmamak şerhini düşmekle birlikte yine de Bandırmaspor'un bu karşılaşmayı kazanacağı düşüncesine sahibim. Manisa FK Ankaragücü maçına baktığımızda Ankaragücü şampiyon olacak takım gibi oynuyor. Hep söylüyorum, en önemli avantajı savunmacıları. Yani oyun sıkıştığında, forvetler formsuz olduğunda, beceremediklerinde devreye bunlar giriyorlar. Yani artık kaç tane oldu bilmiyorum. Sağ bek Erdem ve iki stoperi Sinan Osmanoğlu ve Yusuf Abduoğlu sürekli gol atıyorlar. Kritik maçlarda önemli işlere imza atıyorlar. Bu anlamda Ankara iyi gidiyor. Ben Manisa deplasmanından da bir şekilde istediğini alacağı düşüncesini taşıyorum. Bursaspor Balıkesirspor maçına baktığımızda Bursaspor'da çok uzun uzun konuştuk. Pazar günkü hafta sonu programında, cumartesi günkü programda. Yani çok böyle artık uzatmak istemiyorum bu konuyu da. Bursaspor 3 puan düşüncesiyle sahaya çıkacak. Ama forvette ciddi sıkıntılar var. Yani gol atma sorunu olan bir takım Bursaspor. Balıkesirspor'sa genelde yenilen ama öyle amiyane tabirle işte paket olan bir takım değil. Yani mücadele ediyor. Golü yiyene kadar canını dişine takıyor ama gücü bir yere kadar tabii Balıkesirspor'un. Bursaspor için 3 puanın dışında hiçbir şey kabul edilemez bu karşılaşmada. Ama bunu nasıl yapacaklar? Biraz seyirci desteği de önemli. İçerideki durumları çok bilmiyorum. Taraftar umarım destekler. Bırakmaz, pes etmez. Ve Gençlerbirliği Kocaelispor. Geçen haftaki videoda şöyle bir tabir kullanmıştım. Tam bir 90'lı yılların Süper Lig maçı. Yani iki takım açısından baktığımızda Bizi 90'lı yıllara götüren bir müsabakada. O zaman Süper Lig'de işte Gençler Birliği, Kocaelispor, Bursaspor, Samsunspor, Gaziantepspor gibi çok kuvvetli Ankaragücü tabii yine aynı şekilde devamlı olanlar. Yoksa hani Altay, Denizlispor onlar da zaman zaman lige renk katıyorlardı, girip çıkıyorlardı ama özellikle bu takımların maçları çok ciddi anlamda ilgi çekiyordu. İşte Gençler Birliği Kocaelispor maçı da böyle bir müsabaka olurdu her zaman için. Şimdi ama bugüne baktığımızda yani bu ligde olmalarına rağmen şunu da diyemiyoruz. İşte şampiyonluk yarışındaki iki takımın mücadelesi de diyemiyoruz. Maalesef ligde kalma mücadelesine dönüşmüş durumda Gençler Birliği Kocaelispor maçı. Yani biraz böyle beraberlik kokan bir karşılaşma gibi görünüyor. Ama ilgi çekici bir maç olacağı kesin. Yani oturup izlenebilecek bir maç bence kesinlikle. Ve Adanaspor Eyüpspor maçıyla bitirelim. Eyüpspor hafta içi erteleme maçında, daha doğrusu yarıda kalan maçta Bursaspor'u farklı mağlup ederek hedefte kalmaya devam etti. 5. sıradaki yerini sağlamlaştırdı. Adanaspor ise çok farklı ve değişik bir takım. Yani hiç günü gününü tutmayan bir takım. Bu anlamda mesela Eyüpspor'u yenerse asla şaşırmam ama farklı yenilebilir mesela evinde. Buna da çok şaşırmam. Adanaspor taraftarı da biraz böyle ümidi kesmiş durumda. Yani bu sezon hiçbir şey olmayacak, öyle ortalarda kalacağız diye düşünüyor. Böyle bir müsabaka olur. Haftanın bay geçen takımı Denizlispor. Epey bir bay geçecekler. Çünkü kar nedeniyle ertelendi. 1. Bu hafta bay geçiyor 2. Bir de milli maç arası olacak 3. Yani neredeyse futbol oynamayı unutacaklar. Doğru planlamalar değil. Maalesef. Yani futbolcu adına da doğru planlama değil. 3 haftayı boş geçmek ilginç bir durum yani. Yani kötü bir şey, kötü bir şans bence Denizlispor açısından. Evet, haftanın maçlarına genel bakışımız bu doğrultuda. Cuma günü, Cuma akşamı diyelim daha doğrusu, İstanbulspor Keçiörengücü maçıyla başlayacak olan hafta pazartesi akşamı Adanaspor Eyüpspor maçıyla sona erecek ve yani burada ben özellikle Erzurumspor, Samsunspor ve Gençler Birliği Kocaelispor maçlarının seyir zevkinin çok yüksek olacağı kanaatindeyim. Keza Bursaspor Balıkesirspor maçı da. Çünkü iyi stadlarda oynanacaklar ve seyircinin, taraftarın olduğu ortamlarda oynanacak. Taraftar her zaman futbola renk katar yani. Her zaman. Yani o dolu tribünler önünde böyle boş bir maç oynanma ihtimali zayıf. Mutlaka kendini gösterme çabası, atmosferi etkilemesi. Bu anlamda bu üç maçın seyir zevki açısından izlenmeye değer olacağı kanaatini taşıyorum. Evet, dilimiz döndüğünce önümüzdeki haftanın maçlarından bahsetmeye çalıştım. Hafta sonu muhtemelen Erzurumspor Samsunspor maçının ardından tekrar görüşeceğiz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.